Oynuyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bus Driver'ın 5. serisini oynayacağız. Çok uzatmadan oyuna geçelim ve oynamaya başlayalım. Ben Buğra, haydi oyna. Evet, biliyorsunuz 5. seriye geldik ve bundan sonraki seri 6, artık oyunu bitiriyor olacağız. 5. serimizle başlayalım. Havaalanından otele business, yani iş seyahatindeki yolcuları ulaştıracağız, bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım başlayalım hızlıca. Yine şu sarı otobüslerden geldi. Bakalım nasıl gideceğiz. Bu arada ben bu oyunda joystick'i kullanmaya çalıştım ama yapamadım. Bağlantısını kuramadım. Evet, otobüsümüz ağzına kadar doldu. İki tane durağımız var. İlk durakta 12 kişi inecek. İkinci durakta zaten son durağımız olacak. Biliyorsunuz burada otobüs kayıyor. O yüzden biraz daha yavaş gitmekte fayda var. Çarpmayalım sağa sola. Hop. İşte bu otobüsle drift. Üf. Kasaptan almışız ehliyeti.
Yani buraya kadar geldik geldik geldik, hiçbir şey yok. Tam geldik burada çarptık. Yani bu da kara bahtı ya. Böyle bir şey yok yani. <laughs> Evet, ikinci bölüme geçelim. Bu otobüsün tipi çok hoşuma gidiyor. Yani sanırım sizin de hoşunuza gidiyor. Böyle bana eski zaman minibüslerini hatırlatıyor. Çok yüksek olmayan tepesi, böyle içinde ayakta duramadığın, böyle boynunu eğmek zorunda kaldığın modellere benziyor. Benimle aynı fikirdeyseniz lütfen yorumlara bunu belirtin, yazın. Ya bu otobüs tipini siz daha önce Türkiye'de veya İstanbul'da ya da başka büyük şehrimizde nerelerde görmüştünüz? Onları yazarsanız yorum kısmına karşılıklı orada konuşabiliriz. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bazı otobüslerin arkasında CNG yazıyor. Tam olarak üstünde, arkasında, plakanın hemen yanında. Bu CNG bir yakıt tipi. LPG, CNG, benzin, dizel, bunun gibi bir şey. CNG tam olarak hangi benzin istasyonlarında satılıyor, nasıl bir yakıt tipi biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. En azından oradan karşılıklı fikirlerimizi alırız. Ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Yani böyle daldım ama buradan bir dönüş yapalım. Sanırım bu tarafa gideceğiz. Çünkü şey yok, ok yok, bir şey yok. Tam anlamadım. Ok o tarafı gösteriyor ama şey yok. Yolda sağa dön, sola dön ibaresi yok. Gidelim bakalım nereye çıkacağız. Bayağı bir ceza yedik bu arada.
Şu benim şu an gittiğim şeritteki böyle çapraz çizgilerin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Şu sağ taraftaki. Eğer biliyorsanız bunu yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü böyle niye çapraz çizgiler yapılmış oraya merak ediyorum. Yurt dışında, yurt dışı seyahatlerimde gördüğüm bir şey, yol çizgisi. Yine de sizin de yorumlarınız benim için değerli. Evet, bu bölümümüzü de bitirdik. Bayağı bir ceza yedik bu bölümde. Bakalım geçebilecek miyiz, ben merak ediyorum. Vay, geçtik. Evet, 3. bölümle devam ediyoruz. Otobüs dönmedi, ne yapalım? <laughs> Biraz fazla gitmiş olduk. Evet, açalım kapımızı. İlk defa erken geldik. Ben de şaşırdım yani.
Şimdi erken gelince de durağa şöyle oluyor. Süre gelmeden sana go demiyor. Ama biz erken gidersek eğer ceza yiyoruz. 80 puan ceza yazıyor bize. Zaten ışıkta çok fazla bekliyor olacağız. O yüzden erkenden çıkabiliriz diye düşündüm. Bu arada resmen trafik canavarlığı yaptım. Evet, beklemeyelim ya. 30 saniye bekle diyor bize. Beklemeden devam edelim. İlk defa erken bitirmiş oluruz belki. Ama bu oyunda önemli olan erken bitirmek değil, zamanında bitirmek. İlk defa erken geldik ya, ben de çok şaşırdım şu anda. <laughs> Evet, bitirdik bölümümüzü. Evet, on time bonus ilk defa %100 aldık. Evet, geçelim 4. bölüme. Yine herkesin sevgilisi şu komik otobüsümüzü aldık. Kar yağıyor, havaalanındayız. Yolcularımızı alıp şehir merkezine götüreceğiz. 77 numaralı otobüs. Herkes üşümüş. Binin otobüse. İçerisi sıcak. Biraz temkinli gitmekte fayda var. Yoksa kayacağız gibime geliyor. Ey yavrum ey be. <laughs> Atmadım.
Artık kış gelmiş, her yer kar. Burada otobandan çıkıyoruz. Kayıyor, o yüzden yavaş gidin. Hey yavrum hey. Nasıl kayıyor görüyor musunuz?
O yüzden siz siz olun, biraz yavaş gitmenizde fayda var. Allah'tan burası tek yön. Otobüsle drift nasıl yapılır? Onun dersini alıyoruz şu anda. Yolcular da binmek istemeyecek yani. Ha. Bu diyecek bu ne biçim şoför. <laughs> Herkesin perti çıktı. Allah'tan karşıdan gelen giden yok. Tek şeritli bir yol.
Evet, son durağa doğru devam edelim. Yavrum ey, 65 mil yaptırıyorum otobüse be. Böyle 65 mil yaptırırsan böyle de çarparsın işte. <laughs> Bu arada bu hız birimi mil cinsinden. Hop, yanlış yoldan gittim. Kilometre değil. 1 mil kaç kilometre eder? Bunu da biliyorsanız lütfen yorum kısmına yazın. En azından 65 mil sürat yaptığımızda kaç kilometreye denk geldiğini öğrenmiş olalım. Yani bir otobüse yokuş aşağı karlı havada 65 mil yaptırdım dediğimde yani aslında kaç kilometre hız yaptırmış oluyorum. Bunu biliyorsanız lütfen yorum kısmına belirtmeyi unutmayın.
Evet, son durağımıza geldik. Yolcularımızı indiriyoruz. Bu bölümümüzü de tamamlamış olduk. <clears throat> Evet, 5. bölümümüze gelelim. 5. bölümümüzde gene bir şehir içi ulaşım. Karlı havadan sonra güneşli günler bizi bekler. Evet, bu bölümümüzü de bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi 5. serinin son bölümüne geçeceğiz.
Evet, son bölüm. SCS Transport Old Town Bus Number 89. Haydi bakalım. O çift katlı otobüs geldi. Hiç çift katlı otobüse bindiniz mi? Belediye otobüsüne. Bir yerden bir yere gitmek için. Nerede bindiniz? Nereden nereye gittiniz? Bunların hepsini lütfen yorum kısmında belirtebilirseniz memnun olurum. Evet arkadaşlar, 5. seriyi de bitirdik. Bundan sonraki bölümde 6. ve son seriyi oynayacağız. En uzun bölümler bu videoda olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek olan videolardan haberiniz olması için de zile tıklarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.